Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve inkılaplarının yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlık seviyesine çıkmak için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Medipol Çap olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızda beni Türk hekimlerine emanet ettiniz diyen atamıza layık hekimler olmak için
En hakiki mürşidi ilim ve fen kabul eden, araştıran, düşünen ve sorgulayan bir hekim olmak için.
Atatürk'ün kültür, okumak, anlamak, görebilmek, görebildiğinden anlam çıkarmak, ders almak, düşünmek ve zekayı geliştirmektir sözünden yola çıkarak Türk gençliğini her daim ve her şekilde ilim ve irfana ulaştıran iyi hekimler olabilmek için.
Stigmalara karşı duran bir hekim olmak için.
Her bireye kapsayıcı ve güvenli sağlık hizmeti sunabilen bir hekim olmak için.
Atatürk'ün de dediği gibi iyi bireylerin kendinden çok üyesi bulunduğu toplumu düşünen, onun varlığının ve mutluluğunun korunmasına yönelik yaşamını veren insanlar olduğunu biliyor, bu ilke doğrultusunda bir hekim olmak için.
İnsan haklarının doğarak kazanıldığının bilincinde olan, din, dil, ırk, cinsiyet, cinsel yönelim ayrımı yapmadan herkese eşit yaklaşan bir hekim olmak için.
Eğitimdir ki bir milleti bağımsız, şanlı, hür ve yüksek bir toplum halinde yaşatır veya cahillik ve yoksulluğa terk eder. Bağımsızlık ve ilim yolunda büyük adım atan hekimler olmak için.
Atatürk'ün izindeyiz.
Atamızın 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 izindeyiz.